Cem Garipoğlu'nun annesinden açıklama. Müsaadenizle artık acımızı yaşayalım. Cem Garipoğlu'nun D N A'sı ortaya çıktı. Mezar Cem Garipoğlu'na ait olduğu açıklandı. D N A'sı ailesiyle tuttu. Yani ölen mezardaki kişi Cem Garipoğlu olduğu kesinleşti. İstanbul'da on beş yıl önce Münevver Karabulut'u öldüren Cem Garipoğlu'nun mezarından alınan örneklerin ailenin D N A'sı ile uyuştuğu açıklandı. Çıkan sonucun ardından anne Tülay Garipoğlu açıklamalarda bulundu. İki ailenin de acılarla kavrulduğunu söyleyen anne Garipoğlu artık üzerine konuşulacak bir şey kalmadığını düşünüyorum dedi. Münevver Karabulut'un katili Cem Garipoğlu'nun mezarının açılmasıyla ilgili yeni bir gelişme yaşandı. Silivri Cumhuriyet Başsavcılığı mezardaki kemiklerden alınan D N A'nın Cem Garipoğlu'nun anne ve babasıyla doğrudan uyumlu olduğu açıkladı. Adli tıpın D N A sonuçları sonrasında Cem Garipoğlu'nun annesi Tülay Garipoğlu'nun Ekol T V'ye konuştu. Bana değilse de Nagihan Hanım'a acıyın. Tülay Garipoğlu yaptığı açıklamasında artık üzerine konuşulacak bir şey kalmadığını düşünüyorum. Müsaadenizle artık acımızı yaşayalım. İki tarafında ayrı ayrı acılarla kavrulduk. Bana değilse de Nagihan Hanım'a acıyın lütfen ifadelerini kullandı. Şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Şöyle o zaman Münevver Karabulut'u hatırlıyorsak çok güzel bir hanımefendi, güzel bir kızdı açıkçası. Şu Cem Garipoğlu'nun tipine bakın. Peki sen bu tipe bakarken neye göre baktın? Neye göre arkadaşlık ettin? Çok mu yakışıklı geldi sana? Çok mu yakışıklı gördün? Ya da ne bileyim aradaki bir şey e, açıkçası maddiyetten dolayı mı diyeyim. Şöyle Cem Garipoğlu'na baktığımızda tam da bir iş tipi var. Şöyle bir bakın bakalım. Sakalı var, saçı yok. Tam bir IŞİD. Yani IŞİD'lerin takıldığı tarz bu şekilde. Yani dünyada kimse kalmadı da bunu mu seçtin?
Yani bazı kızlara açıkçası yani ne desem bilmiyorum. Bir insan seçmek için yirmi kere düşünün, öyle karar verin. Yani Cem Garipoğlu çok yakışıklı biri olsa diyeceğim ki çok yakışıklı, çok gideri var. Kız kendini kaptırır diyeceğim ama zerre kadar bir gideri yok. Zerre kadar bir yakışıklılığı da yok. Ben kız olsam hayatta buna bakmam açıkçası yani.